Neden?
Neden WhyShy?
WhyShy?
Hatta WhyShy'ı da anlatın.
İsim sonra oluyor. İlk başta olay oluyor. Ben dediğim gibi yani bunun bayağı izleyicisiydim. YouTuber, yani YouTube izleyicisiydim ve sosyal deney ve şakaları çok severdim ve izlerdim böyle. Çünkü sadece şaka değil bu iş. Tepki yani. Sosyal deney, şaka, ortasına da tepki diye böyle üçe ayırabiliriz aslında bizim yaptığımız şeyleri. Prank şaka en eşek şakası. Yani gidip kafasına vurup nasıl ama diye yapılan şakalar. Sosyal deney daha böyle işte evet e, ve biraz da duygu sömürüsü katılma, katmalı.
Farkındalık yaratacak şeyler belki de.
Homeless gibi gidip işte para dileniyorsun. Acaba ona ne tepki verecekler? Bizimkisi ise bu ikisinin karışımı. Biz öyle bir şey yapmaya düşündük.
Hibrit bir şey diyebilir miyiz aslında yani?
Evet evet. Karma.
Peki nasıl çıktı ortaya? Mesela bir yurt odasında mı çıktı? Atıyorum oda arkadaşıydık da yapalım mı be yapalım falan dediğinizde mi çıktı ortaya? Hani onu merak ettim ben. Nereden geldi bu fikir aklınıza?
Nereden geldi? İşte dediğim gibi izle, izliyordum ve şey izleyince hep heyecan duyuyordum. Ulan nasıl yapıyor bu herifler? Çünkü gerçekten e, öyle tepkiler alıyorlar ki mesela yapanlar. Hani ağzın açık kalır. Böyle çok güzel tepki veriyorlar.
Kast mı falan diyorsun değil mi?
Acaba gerçekten böyle mi diye düşünüp abi biz de bunu yapalım. İlk e, öyle çıktı.
Ba-
Yapalım bakalım. Bir telefonla denedik. Normal mesele gidip merhaba dedik ilk başta sallıyorum. Öyle tepkileri aldık. Ondan sonra dedik evet bununla, böyle bir şey devam edilir, yapılır.
Çalışıyor.
Oradan sonra çıktı.
Abi çünkü şey ilginç mesela. Şimdi mesela izlediğiniz, gördüğünüz örneklerin çoğu Amerika'da olan örnekler.
Evet.
Şimdi şeyi düşünüyorum, hani orası Amerika, burası işte Türkiye, hani toplumlar çok farklı ya, insanların birbirine karşı ne yazık ki anlayışımız da çok yerlerde bizim oraya göre yani.
Tabii tabii.
Hani
İşte aslında bu da bir ön yargı idi.
bir ön yargı mı?
Bunu da kırmak istedik.
Peki öyle mi değil mi sence?
Öyle değil. Yani
O kadar değil mi? Benim düşündüğüm kadar değil midir mesela?
Hem öyle hem değil ya.
evet senin düşündüğün kadar değildir. Yani tam var işte burası Türkiye bir de gel Bağcılar'da yap falan. Yapıyoruz ama <laughs> ya cidden yine
Buyurun geldik. Stüdyo Bağcılar'da buyurun. Hadi. Ha, ha falan değil mi? İyice çirkinleşiyormuşum iyice böyle yani.
yani önemli olan nasıl yaklaştığımız aslında biz onu anladık. Sen ne düşünüyorsun?
Evet, o özellikle o ayna deneyi gösterdiniz ya. Orada çok hevesle gitmiştik işte. Ayna yapacağız. İnsanlara çok güzel olduğunu söyleyeceğiz. İşte çok güzel tepki verecekler. Mutlu edeceğiz onları. Ama öyle olmadı. İlk on kişi yani aynaya bile bakmadılar. Yani şöyle tutuyoruz.
Korktular mı acaba? Birazcık.
O da olabilir. Belki bizim yaklaşımdan da olabilir.
O var.
Onu düşünmedik. Yani giderken şöyle yaklaşalım işte daha düzgün e, ifade edelim kendimizi. Öyle yapmadık. Arkanda dünyanın en güzel kadını var. Yani oraya takılmadık ama kimse dönmedi yani arkada ne var diye. Dümdüz devam ettiler.
Hatta dalga geçtiler yani. He he var falan deyip böyle geçenler falan var. Bir de şey önemli yani <laughs> oysa ki sana ne verir?
Değil mi? Ablacığım bir dön arkana bak, kaçırıyorsun bak. Allah'ın jesti var bak şurada lütfen yani.
Yani
Hani.
yaklaşım dediğim gibi en önemli olay. Yani insanlar mesela bazen bizi eleştiriyorlar. Öyle ukala ukala gitmesen de labali labali gitme diyenler var mesela. Ama aslında sokağın dili gerçekten çok farklı. Yani anketörlerinden tutun normal para isteyenlere herkesin mesela girişi merhaba, pardon abi diye oluyor. Şimdi biz bunu yaptığımız zaman direkt mesela iki sıfır geriden başlıyoruz.
Anketör ya da dilenci.
Bu anketör veya bir para isteyecek bizden. O yüzden mesela biz yeni bir yaklaşım geliştirdik. Yani direkt mesela sohbete, sohbetin ortasından giriyoruz.